Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Evet. Baştan tanıtalım. Çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan altını bulur. Altın dışında ne arayacaksanız onu ağzınıza almanız lazım. Evet. Abimiz ee, bizim müşterimiz. Şimdi burası bir zeytinlik. Göster zeytin ağaçlarını. Evet. Evet, burası bir zeytinlik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bugüne kadar hep böyle yüzeysel bilgiler verdik. E, evet, orada da dönem soyguncu abimiz var. Onu da göster. Zeytinlikte geziyor arkadaşlar. Evet. Gezmeyi sever. Onlar da soyacak bir şeyler arıyor arkadaşlar. Evet. Adı üstünde dönem soyguncusu. Gözümüzden fazla ayırmıyoruz. Gözümüzün önünde tutuyoruz ki etrafı soymasın. <laughs> Evet. Arkadaşlar, tabii ki her videomuzda gırgır şamata yapıyoruz. Yapalım mı? Millet memnun. Yapalım. Ciddi ciddi takılmayalım. Öyle her zaman ciddi ciddi olmaz. Arkadaşlar, evet. Millet sanıyor ki doğru cihazı alalım, noktayı koyalım, kazalım, hemen alalım. Evet. Bu iş böyle olsaydı biz elhamdülillah, Allah'a sonsuz şükürler olsun, e, kimseye ihtiyacımız yok. Elhamdülillah maddi manevi durumumuz, şeklimiz, şemalimiz yerinde. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ama böyle olsaydı doğru cihazda doğru yeri tespit et, hemen kaz al. Böyle olsaydı, evet, samimi söylüyorum, biz holdingleşmiştik. Tekrar söylüyorum, holdingleşmiştik. Evet, bakın burada e, dönem soygun camimizde holding e, yönetim kurulu başkanı yapardık. Evet. Ne demek istiyorum? Bunları anlatıyorum. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar bakın, cihazla doğru yeri tespit etmek çok önemli. Evet. Çubuklarımızda yüzde yüz garanti veriyoruz. Her videomda söylediğim gibi yüzde yüz. Yeter ki doğru kullanmasını bilin. Doğru kullanmak için de evet benim yanıma gelin arkadaşlar. Evet. Bunların kullanması çok zor bir şey. Görüntülü cihazlarda, dedektörlerde açtığınız zaman açma kapama düğmesi var. Açtığınız zaman karşınıza bir menü geliyor. Mesela genel arama modu gibi. Evet. Ama bunlarda açma kapama düğmesi yok. Açtığınız zaman bir menü yok. Burada açma kapama düğmesi, menü kim? Sizsiniz. Yani sizin bilginiz, tecrübeniz. Evet, onun için yanıma kadar gelmenizi istiyorum. Her videomda söylüyorum, yanıma kadar gelin, eğitim vereyim. Evet, eğitim alın arkadaşlar. Her işin bir inceliği, bir ilmi olduğu gibi bu işin de bir inceliği ve ilmi var mı? Var. İlmi olmayan hiçbir iş olmaz zaten. Evet.
Bakın bu işle ilgili evet canlı burada abimiz var. Abimizin yaşı bizden çok çok büyük. Şimdi abimiz bizden bir çubuk almış. Gel kardeşim. Gel. Takip et beni. Takip et beni. Gel. Göster şurayı. Evet. Şimdi bizim çubuklarımızla burayı abimiz keşfetmiş. Burayı da bu kadar bir şey kazmış. Bir buçuk metrede şiş sokmuş. Buranın derinliği iki metre. Bir buçuk metrede şiş sokmuş. Evet, ondan sonra abimiz o akşam eve gitmiş. Evet, çubukları eve koymuş. Gerisini abimiz anlatsın. Gel abi buraya. Anlat abi.
Ya ben Murat'tan çubuk almıştım.
Biraz sesli konuş abi, duysunlar.
Ben Murat'tan çubuk almıştım. Buraya gelmiştim. Geldikten sonra ev götürdüm. Evden üç harfler aldı götürdü. Bir daha bulamadık.
Ondan sonra yanıma gelip benden bir tane çubuk aldın mı abi?
Evet, bir daha çubuk aldım.
Bak abimiz geldi. Ondan sonra benden bir tane ikinci çubuğu aldı. Evet. Niye benden ikinci çubuğu alsın? Bakın birinci benden aldığı çubukları varlıklar götürmüş. Bulamamış. Ama buraya kazdıktan sonra olmuş. Evet. Sade burada değil. Bunlarda bir sürü mezar olmak, e, mezar dahil, mezar ve bir sürü küp ve sandık sanduka gibi bir sürü malzeme var bunlarda arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Bakın. Gerçekten yer altındaki mal, malları hemen tespit edip kazıp almak öyle kolay değil. Bazı arkadaşlar bizden çubuk alıyor. Kazıyor, kullanmasını da bilmiyor. Adam kazıyor. Ne verdi? Çubuk iki metre. Derinliği de zaten yanlış alıyor. üç metre, iki metre neyse. Adam kazıyor da bir şey yok. Arkadaşlar çubuğu iyi kullanmanız lazım. Çubuğu iyi kullanırsanız oradaki malzeme sağa sola çekildi mi? Çubuk sağa sola çekildiyse bile net bir şekilde gösterir. Evet, aşağı çekildiyse de evet çoğu kimse bunlara inanmıyor. Bakın şu çubuğun bir ağırlığı var. Bakın iki tane çubuk. Bir nesne bu bakın. Hacmi olan elle tutulabilir bir tane bir nesne. Evet bunları kaybol- kaybetmiş. Nasıl kaybetmiş? Evden kaybolmuş. Varlıklar yürütmüş. Geldi ikinci kez bizden çubuk aldı. Evet. Canlı şahit. Ve buraya kiraya geldik arkadaşlar. Yer zikredelim mi abi? Yer zikretmeyin diyor. Evet. Burası Antalya bölgesine yakın bir yer diyelim. Öyle diyelim. Yani tam yer zikretmeyelim de. Evet. Biz de Karabük Safranbolu'da oturuyoruz. Karabük Safranbolu'dan ta buraya kiraya geldik. Bakın. Ve abimiz bize emin olmak için bir de kira ücreti ödedi. Evet. Çünkü bizim müşterimiz. Tabii müşterilerimize kira konusunda fiyatta yardımcı oluyoruz. Evet arkadaşlar.
Bütün videolarda anlattığım gibi tekrar söyleyelim. Kaçak kazıya karşıyız. Kaçak kazı yapmayacağız. Kaçak kazı yapmıyoruz. Sit alanlarında kesinlikle gezmiyoruz. Ve devletimizden ne yaparsak devletimizden izin alarak, resmi yerlere başvurarak yapıyoruz. Yapıyor muyuz? Evet, oradan yapıyoruz diye bir sesler duyuyorum sanki. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, ciddi söylüyorum, yer altındaki her tespit ettiğiniz malı alamazsınız. Bu işler için tabii ki sağlam havas ilmini bilen hoca, cinci hoca diye tabir edilen böyle sağlam hocalardan bulmak lazım. Tabii böyle hocalar derken piyasada bir sürü şarlatan, üçkağıtçı, cinci hoca diye hocalar da var. Tabii bunlara da itibar etmeyin. Evet. Sağlam hoca ne yapar? Size şart koşar. Der ki ben bu işi yaparım ama ben de oraya ortak olacağım. Evet. Bunlara inanın. Adam sizinle oraya gelip bizzat kazı başında durması lazım. İşlem yapıp yaptıktan sonra da gitmemesi lazım. Evet arkadaşlar. Böyle böyle yine bölüm bölüm kısa kısa bilgiler vermeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Evet, bize çamur atan, taş atan vatandaşlar. Bakın arkadaşımız bizim çubukları tespit ettik, etmiş. Biz de edelim videonun sonunda bakalım. Bakın. Kazılan yer görülüyor mu oradan kardeşim? Görülüyor. Evet. Dediğimiz gibi bir önceki kameramanı e, işten çıkardık. Çekim sırasında domates ekmek yiyordu. Defalarca söyledik. Şimdi yeni bir kameramanı aldık. Bu arkadaş sigara falan içmiyor. Önceki arkadaş sigara da içiyordu. Kameranın önünden dumanla falan tutuyordu arkadaş. <laughs> Evet. Şimdi işimize bakalım. Artı çubuk, eksi çubuk. Sağ elim. Bakın net bir şekilde buraya gidiyor. Evet. Geç kardeşim yukarı. Evet. Yukarı doğru tutuyoruz şimdi. Kameraman hemen yukarı çıktı. Yer değiştirdi. Evet. Bakın arkadaşlar. Yer burası. Evet. Bakın. Buradan tutuyoruz. Az bir aşağı veriyor. Tam ortaya geldik. Bakın. İki taraf açtı. Gömülü olan malzeme seni, sen de malzemeyi görmediğin zaman çubuklar böyle açmaz. Bakın hafif bir aşağı indik. Bilgi babında paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi yukarı veriyor. Evet, çubuklar şimdi açtı. Tam üstüne geldiğimiz zaman da arkadaşlar bakın. Evet. Tam burada. Arkadaşımız doğru yeri tespit etmiş. Ama evet, burada işlem yaparken e, burayı bu kadar kazmış, şiş salmış. Evet, yarın gelip çalışmaya devam ederiz demiş. Akşam başlamışlarmış. Burada kazı esnasında da bazı değişik sesler duymuşlar, korkmuşlar, gitmişler. Evet.
Akşam bir bakıyor, yarın gelecekler. Sabahleyin bir bakıyor, çubuklar yok. Evet. Geldi bizden. Evet. Müşterimizin çubuğu. Fil suresinin ikinci ayetini, üçüncü ayetinde yapıştır dedik. Evet. Buraya ince bir kağıda yazmış, buraya yapıştırmış. Şuraya yapıştırın. Tuttuğumuz yere yakın yere yapıştırın. Abimiz biraz ön tarafa yapıştırmış. Evet arkadaşlar. Müşterimizin çubuğu. Evet. Bakın yer gösteriyorum. Gelin bakalım. Her videomda söylüyorum. Çamur atanlar. Murat Gül'ün çubuğu iş yapmıyor diyenler. Gelin bir bakalım ya. Gerçekten burada. Bakın burada bir küp var. Gelin bakalım ya, bir küp var mı yok mu gerçekten? Bak her şeyimiz net. İstediğiniz marka görüntülü cihazla gelin. Bir bakalım. Böyle çekim yapalım. Siz de çekim yapın. Ben zaten çekim yapacağım. Evet. YouTube atarız. Ben başaramazsam siz atarsınız. Zaten görüntülü cihaz burada küpü verecek. Ben zaten atacağım. Bakalım siz mi kepaze olacaksınız, ben mi kepaze olacağım? Hodri meydan, buyurun gelin. Yüzde yüz. Bazıları diyor ki yüzde yüz diye bir şey yoktur. Ben diyorum ya çubuklarım yüzde yüz. Gelin bir bakalım gerçekten yüzde yüz mü ya? Her şeyim açık ve net arkadaşlar. İş yapmayan bir cihazı satıyorsam, bak samimi söylüyorum. İş yapmayan bir cihazı satıyorsam, evet Antalya'ya yakın, Antalya bölgesine yakın bir yerdeyiz. Buradan Karabük Safranbolu'ya, yani evimize gitmek nasip olmasın. Bakın bu kadar net büyük konuşuyorum. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.